Kış transfer döneminde savunmasını güçlendirmek isteyen Beşiktaş ortaya çıkan rakamlar yüzünden büyük zorluk yaşıyor. Serkan Reçber'in önerdiği, Sergen Yalçın'ın da onay verdiği yıldız isimler, Niclas Süle ve Stefan De Vrij için ortada dolanan rakamlar, Serdal Adalı yönetimini diğer adayları değerlendirmeye itti. bir nokta dokuz dörtlük dev stoper Sergen Yalçın'ın verdiği listede alt sıralarda yer alan isimlerden Issa Diop için bir ön araştırma yapılması kararı alındı. bir nokta dokuz dört metre boyundaki Fulham stoperi için ortaya çıkacak rakamların ardından Sergen Yalçın'ın olur demesi ihtimali üzerinde duruluyor. yirmi sekiz yaşındaki Fransız stoperin bu sezonki istatistikleri, iki bin yirmi beş ila yirmi altıda formayı unuttu maç altı ilk on bir üç maç başına dakika elli beş toplam oynanan dakika üç yüz yirmi sekiz maç başına topu geri kazanma bir. beş maç başına tehlike engelleme üç nokta beş kazanılan toplam ikili mücadele bir. yedi, yüzde elli üç. Monaco ve Nantes iddiaları son haftalarda Fransa Ligi takımlarından A S Monaco ve Nantes'ın da bir ilgisi üzerinde duruldu. iki bin yirmi yedi sonuna kadar sözleşmesi olan Diop'un geleceği belirsizliğini koruyor. Bu durum önümüzdeki haftalarda transfer sürecini daha da hareketlendirebilir. Bu yüzden siyah beyazlılar elini de çabuk tutmak zorunda.